Geri bak. Sağa, sola, dön. Ellerimizi bak.
Duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kıymetli müminler, Adil abimize dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Adil abimizin mümin ve Müslüman bir kişi olarak yaşadığına şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul ve makbul eylesin. Adil abimize rahmetiyle muamele eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, bilhassa Adil abimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Şurayı bir açalım.
Cenaze yürüyüşü. Marş!
Dön. Dur. Cenaze.